Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Nur Suresi yirmi üçüncü ayet-i kerimeden devam ediyoruz. İnne şüphesiz ellezine an'en yermune atmak anlamında yermunel muhsenati iffetli kadın, kadınlara el gafilati burada gafil olan yani bir şeyden haberi olmayan el mu'minati müminlere iftira atan yani iffetli bir şeyden haberi olmayan mümin kadınlara iftira atan lu'inu onlara lanet edilmiştir. Fi dünya fi dade dünya dünyada ve ahireti ve ahirette onlara lanet edilmiştir. Mesela burada fi ardındaki ismin son harekesini iyiliği yapıyor. Ancak dünya kelimesi bakınız y ile bitiyor. Zaten elif, y ve vav'la biten kelimelerde istisna oluyor. Aynı şekilde fi şurada ahireti derken onun önünde de var. Dolayısıyla burası iyili bitmiş. Onlar dünyada ve ahirette lanetlenmiştir. Ve lehum onlar için vardır. Azabun azap vardır. Azim. Onlar için büyük bir azap var. Verily doğrusu those who accuse chaste women. Burada accuse suçlamak demektir. Ch- chaste women bu da iffetli namuslu kadınları. Who never even think of anything. Yani hiçbir zaman düşünmeyen. Ne düşünmüyorlar? Anything touching. Yani herhangi bir şeyin their chastity, onların namuslarına dokunmasını dahi düşünmeyen, bundan gafil olan kadınlara and are good believers. Aynı zamanda iyi mümin yani iman eden kimselere iftira atan, yani onları suçlayan, onları iffetsizlikle isnat eden kimseler are cursed in this life, onlar bu dünyada lanetlenmişlerdir. And in the hereafter, aynı zamanda da ahirette de onlar lanetlenmiştir. And for them ve onlar için will be a great torment ve onlar için büyük bir azap vardır.
Yevme o gün teşhedü, teşhedü şahitlik etmek demektir. Aleyhim onlar üzerine elsinetuhum dilleri ve eydihim ve elleri ve arculuhum, arculuhum ise ayakları demektir. Elleri, dilleri, elleri ve ayakları onların aleyhine şahitlik ederler. Bime dan dolayı, buradaki bin dolayı anlamı dan dolayı mekanu ya'melun yapmakta oldukları şeyden dolayı onlara onlara yani onların aleyhinde elleri, dilleri, elleri ve ayakları şahitlik eder. On the day when their tongues, dillerinin burada bir cümle olmadığını söyleyebiliriz. Aslında yani İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğimizde Arapçadan şöyle demiştik. Cümle şu şekilde bitiyordu. O gün yaptıklarından dolayı dilleri, elleri ve ayakları onların aleyhine şahitlik eder. Ama burada İngilizce'de on the day, the günde, mesela their tongues, dillerinin, their hands, ellerinin and their legs ve ayaklarının, o feet veya bacaklarının veyahut ayaklarının will bear witness against them, onlara karşı şahit ettikleri gün diye o şekilde çevriliyor. Yani tam bir cümle yok. As to what they used to do. Yani onların ne yaptıklarına dair dünya hayatında burada used to do. Aynı zamanda geçmişte yapıyorlardı, şu an yapmıyorlar anlamı var. Bir de onların yaptıklarına dair zaten şu an isteseler de yapamazlar. Onların elleri, dilleri, elleri ve ayaklarının şahitlik ettikleri gün. Yani İngilizce'de birebir çevirdiğimizde bu şekildedir. Burada şey yok. Yani herhangi bir cümle yok. Böyle bir yapı geldiğinde bunu cümle gibi çevirmiyoruz. Ama Türkçe'de bu tam bir cümle olsun derken ne diyoruz? O gün onların dilleri, elleri ve ayakları yapmakta olduklarından dolayı onların aleyhine şahitlik ederler diye çeviriyoruz. Yevme izin o gün yuveffi yuveffihumullah yuveffihumullahu yani Allah verir dinehum onların dinlerini el hakka yani onların hak dinlerini. Aslında burada dinehum derken bir şeyin karşılığı anlamında. Hak ile yaptıkları şeyin karşılığını verirler. Verir Allah onlara ve ya'lemune ve onlar bilirler. Ennallah bu enne dığını anlamında. Allah'ın huvel hak Allah'ın hak olduğunu bilirler. Hakkul mubin. Onlar Allah'ın hak olduğunu bilirler. On that day, o gün Allah will pay them, Allah onlara ödeyecektir. Them their recompense, yani recompense, recompense anlamsal olarak karşılık demek. Recompense of their deeds, yaptıklarının karşılığını in full, tam olarak, in full zaten Türkçe'de de kullanılan bir kelime, tam olarak verecektir. And they will know, onlar bilecekler. Bakınız İngiliz, Arapçada bilirler diye çeviriyoruz ama İngilizce'den çevirirken bilecekler. Çünkü bu geleceğe dair bir ifade. They will know that Allah, Allah'ın is the manifest, apaçık bir truth, apaçık bir hakikat olduğunu bilecekler. Bir sonraki ayet-i kerimede el-habisatu, bu el-habisatu ifadesi kötü anlamında. Lil habisine, yani kötü kadınlar anlamında, lil habisine kötü erkekler içindir. Burada habisetten kötü, pis o şekilde ve bu nedir? Namussuzca yaşayan, iffetsizce yaşayan kimseleri muhatap olarak alıyor. Vel habisune, burada bayanlar, burada erkekler. Tabii özne ve aynı kelime özne ve nesne veyahut tümleç konumunda olunca farklılık gösteriyor. Bu tip kelimeler iki şekilde oluyor. Yani şu el habisatu veyahut habisati şeklinde ya da şurası da habisune veyahut habisine şeklinde olacak. Evet, el habisatu yani kötü işlerde bulunan bayanlar, lil habisine kötü işlerde bulunan erkekler içindir. Vel habisune yine kötü işlerde bulunan erkekler, lil habisat kötü çirkin işlerde bulunan kadınlar içindir. Ve tayyibatu güzel işlerde bulunan güzellikler, lit tayyibine güzel işlerde bulunan hanımlar da güzel işlerde bulunan erkeklerdir. Erkekler içindir. Ve tayyibune yine güzel işlerde, iyi işlerde bulunan erkekler, lit tayyibat kötü işlerde bulunan şey güzel işlerde bulunan bayanlar içindir. Yani güzel işlerde bulunan, buradan aldığımızda güzel işlerde bulunan bayanlar, güzel işlerde bulunan erkekler için, güzel işlerde bulunan erkekler, güzel işlerde bulunan bayanlar için. Ulaike o kimseler muberreune o kimseler beridir.
Uzaktır. Mimme yekulun, onların dedikleri şeylerden uzaktır, beridir. Lehum, onlar içindir. Mağfiretun, onlar için ne vardır? Bir mağfiret, bir bağışlanma ve rızkun ve rızık vardır. Kerim, yani bol, cömert bir rızık vardır. Evet, bad statements. Burada statements ifadesi ifade olarak alınmış. Aslında İngilizce yorumlanışı biraz farklı. Çünkü aynı türden kelimeler burada ifade demeye çok gerek yok. Aslında burada kastedilen şey açıkça nedir? Kötü amellerde bulunan bayanları kastediyor. Ama burada direkt kötü söz diye almış ve bu ayetin tamamında bunu göreceğiz. O yüzden hep kötü sözler derken yine kötü işlerde bulunan erkek veyahut bayanı kastediyor şeklinde yorumlayalım. Aynı şekilde tekrarlamayalım. O zaman yani ben hep kötü ifade diyeceğim. O şekilde bad statements, kötü sözler, kötü ifadeler are for bad people, kötü insanlar için. For bad women, yani burada parantez içerisinde onu söylemiş. Kötü kadınlar, for bad men. Aynı zamanda kötü kadınlar, kötü erkekler içindir. And bad people, burada da erkekler, for bad statements, yani kötü insanlarda for bad statements, kötü sözler için. For bad men, kötü adamlar, kötü erkekler, for bad women, kötü kadınlar için. Good statements, iyi sözlerde, iyi ifadeler are for good people, iyi insanlar için ya da for good women, iyi kadınlar, for good men, iyi erkekler içindir. And good people, iyi insanlar, for good statements, iyi insanlar da iyi ifadeler içindir. Parantez içerisinde yine o good men, iyi erkekler, for good women. İyi erkekler, iyi kadınlar içindir. Burada nedir? Evlilik noktasında bir bayan iffetsizlik, çirkin işlerde bulunuyorsa, namuslu değilse onun evleneceği kimse nedir? Kendisi gibi birini bulacaktır. Ya da tam tersi bir erkek kötü işlerde bulunuyorsa o da kendisine layık kötü bir bayanı bulacaktır. Namussuzca yaşayan birini bulacaktır. Burada hem bayanları hem erkekleri ve özellikle mümin bayan ve erkekleri Rabbim bu tip bir çirkinlikten korusun diye dua etmek lazım. Hakikaten bizleri, çocuklarımızı böylesi çirkin işlerden korusun. Çünkü neticede aynı şey yapılmasına karşın Allah'ın helal koyduğu ve haram kıldığı şeyler var. E dolayısıyla mümin Allah'ın yasak koyduğu her konudan uzak durmalı. Allah'ın helal kıldığı her şeyi de yapmaya gayret göstermelidir. E dolayısıyla meselenin ucu bir bayan erkek ilişkisi ise nedir? Helal yolu, helal şekilde bu yapılmalı ve burada da her iki tarafta bol bol dua etmeli. Bayan ya da erkek. Evet, such good people. Yani böylesi iyi insanlar are innocent, innocent masum demek. O every bad statement, her bir kötü ifadeden masumdur. Which they say, onların söylediği kötü ifadelerden masumdur. Yani beridir, uzaktırlar. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Bir mümin hakkında ne kadar kötü şey söylerlerse söylesinler, o Allah katında temizdir, masumdur. Onlardan herhangi bir şey eksiltmez. Ki söyleyen kötü söz, kötü ifade kullananlar da söyledikleriyle kalır. For them is forgiveness ve onlar için bir bağışlanma vardır. And rizkun kerim ve onlar için bol bir, cömert bir rızık vardır. Generous, cömert, provision, rızık yani paradise. Bu kimseler için de bir cennet vardır diye Rabbimiz buyuruyor. Evet, bir sonraki ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tedhulu, girmeyin, buyuten, eve girmeyin, gayre buyutikum, evinizin dışındaki evlere girmeyin, hatta teste'nisu, izin alıncaya kadar, müsaade alıncaya kadar girmeyin ve tusellimu ala ehlihe, ve onun ehline de selam verin. Zalikum hayrul lekum, bu sizin için daha hayırlıdır. Leallekum tezekkerun, umulur ki siz bunu hatırlarsınız, bundan ibret alırsınız anlamında. O you who believe, ey iman edenler, enter not, burada enter anlamsal olarak gir anlamında, not olunca girmeyin. Günlük İngilizce'de don't enter şeklinde oluyor. Do not enter houses, evlere girmeyin. Other than your own, your own yani kendi evinizin dışındaki eve girmeyin. Until e kadar you have asked permission. Ask permission izin istemek demek. İzin isteyinceye kadar. And greeted those in them, orada bulunanlara selamlayıncaya kadar. That is better for you. Bu sizin için daha hayırlıdır. In order that you may remember. Siz bunu hatırlarsınız, bundan ibret alırsınız diye. Burada Rabbimiz bir Müslümanın bir başkasının evine giriyorken ki halinden bile bahsediyor. Fe illem tecidu, fe anlamsı olarak tecidu, tecidu bulursunuz demek. Lem tecidu bulmadınız anlamında. İllem tecidu şeklinde olunca bulamazsanız fihe orada eheden orada kimseyi bulamazsanız fele tedhuluhe oraya girmeyin hatta yu'zene lekum size izin verinceye kadar oraya girmeyin ve in denilirse sase kıyle lekum size denilirse lekum rci'u yani normalde irci'u yani irci'u siz dönün denilirse ferci'u dönün. Huve eske lekum bu sizin için daha hayırlıdır. Vallahu Allah bime te'melûne alim. Allah yapmakta olduklarınızdan yapmakta olduklarınızı bilendir. Burada mesela in'in devamında f'nin kullandığını hatırlayalım. Bakınız in devamında f var. Yine in bunun devamında f var. Ama şu f mesela farklı bir f'dir. Yani f'nin Arapçada ve Kur'an-ı Kerim'de farklı kullanımları mevcut. And if you find no no one therein, orada herhangi bir kimseyi bulamazsanız still hala enter not yine bu still'i yine diye alabiliriz. Yine de do not enter girmeyin until permission has been given izin verinceye kadar. And if you ask to go back eğer sizden geri gitmeniz istenirse go back geri gidin. Yani geri dönün. For çünkü buradaki for'un anlamı çünkü it is purer for you bu sizin için daha hayırlıdır. Pure daha böyle temiz anlamda. Pure, pure temiz, pure daha temiz. And Allah is all knower. Allah bilendir. Of what you do. Yani Allah sizin yapmakta olduğunuz her şeyi hakkıyla bilen anlamında. Bir sonraki ayet-i kerimede leyse aleykum sizin üzerine size yoktur. Leyse değil demek anlamsal olarak. Ale üzerinize var şeklinde. Leyse aleykum yok. Günahun bir günah yoktur. En manızda ma me anlamı katıyor burada. Tedhulu girmenizde buyuten evlere girmenizde gayra meskunetin, orada oturanların olmadığı, yani bir sakinin olmadığı, fihe kendisinde meta'u meta'un lekum, sizin için bir metanın olduğu eve girmenizde, yani içerisinde oturan bir kimsenin ama sizin de o evin içerisinde bir eşyanızın olduğu bir eve girmenizde sizin açınızdan bir sakınca yok. Vallahu ya'lem, Allah bilir. Ma tubdune, Allah sizin gizlediğiniz, açığa çıkardığınız şeyi tubdune ve ma tektumun, aynı zamanda da tektumun da gizlemek, bu ketum olmak kelimesi de buradan geliyor aslında. Keteme oradan geliyor. Allah sizin gizlediğinizde açığa çıkardığınız şeyi de bilir. There is no sin, günah yoktur on you, sizin üzerinde. That that you enter, girmenizde, without taking permission, izin almadan girmenizde, houses uninhabited, yani içerisinde oturan sakinin olmadığı, not possessed by anybody, burada da herhangi bir kimse tarafından sahip olunmayan bir ev, when you have any interest in them, sizin onun içerisinde bir interest, çıkarınızın olduğu, bir eşyanızın olduğu veyahut ilginizin olduğu da denilebilir. Eve girmenize bir sakınca yoktur. And Allah has knowledge of what you reveal. Allah'ın sizin açığa çıkardığınız şey and what you conceal, aynı zamanda gizlediğiniz şeyler hakkında Allah'ın bilgisi vardır diye İngilizceden bu şekilde çevirmek mümkün. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.